Selam arkadaşlar, sizlerle birlikte Ibis Paint adlı uygulama nasıl resimlerim nasıl yani bu çizimi nasıl yaptığımı öğretiyorum. Şimdi ilk olarak biz bir fotoğrafımızı alalım. Nulls Brawl'ımdan fotoğrafı alacağım. Ay video dursana. Arkadaşlar isterseniz gerçek Brawl Stars'tan da alabilirsiniz. Ama ben Nulls Brawl'dan almayı seçtim. Neden bilmiyorum. <laughs> Fotoğraf. Şimdi hangi karakteri çizeceğimizi bulamıyorum. Mükemmel.
Oh, did I smell tuna?
Yok, hiç çizmek istemiyorum. Evet, Maskeli Squeak bunu görür. <laughs> Yorum yazardı belki. Görse çok mutlu olurdum bu arada. Evet arkadaşlar, Squeak'i çiziyoruz. Fotoğrafımızı böyle. Şimdi uygulamamıza giriyoruz. İ. Galerim. Boş verin. Şimdi fotoğrafımıza geldik. Şimdi şuradaki kaleme tıklıyoruz. Sonra da sihirli değnek E. Değneğe. Sonra buralara buraya tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Ama karakterimize asla tıklamıyoruz. Bunu neden yapıyoruz diyeceksiniz. Fotoğrafımızın etrafını silip sonra da bakarak çizebiliriz. İsterseniz bakarak çizmek zorunda değilsiniz hatta. Kendiniz direkt yani emeğinizle de çizebilirsiniz. Bakarak çizmek de emektir, doğru ya. <laughs> Buraları alacağım. Böyle etrafa alıyoruz. Buraları almak biraz zorladı nedense. Şurayı al. Al. Ablam resim çizmekten nefret eder. Neden söylediğimi bilmiyorum. Al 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 al. Ben bir çizip geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi alttaki katmana geçelim. Şuradaki S'ye tıklayın. Sizde S varsa tabii ki. Sonra S'ye tıkladıktan sonra bir yazana tıklayalım. Evet. İlk başta bir yazacak ve buraya geçebileceksiniz. Şimdi ben buraya geçtim. Şimdi ne yapacağız diyorsanız şimdi şurada kalem var ve yanında da silgi var. Altında silgi var. Ona tıklayın. Bakın silgi oldu. Düzeltmek için onu yapmak zorunda değilsiniz. Ve böyle sildik. Ama yanlış yerde silinmiş. Orayı düzeltip gel. Evet arkadaşlar, şimdi silgimizden çıkalım ve 1'e tıklayalım. Sonra da artıya tıklayın. Şimdi tekrar 1'e dönün. Ve şurada biri düz, biri ya boş verin. Şimdi ona basın. Böyle küçültün. Şuraya koyun, bakarak çizecekler. Bakarak çizmeyecekler ise kendisi direkt çizebiliyorsa çizebilir. Şimdi renklerimizi üstüne basılı tutarak alıyoruz. Resme basılı tutun ve boğulsun. Ve çizmeye başlayalım. İlk olarak kafasından başlamak istiyorum. Çok küçük oldu.
Ben de dinleniyorsunuz zannediyorum. Bilgen yukarıda mı?
Banyoya gidiyorum. Sonra dinleneceğim.
Anladım. Kavga ettirirsin.
Arkadaşlar sonunda bitti çizimimiz. Biraz bükük oldu ama olsun.
Üstelik belirli tutardaki alışverişlerinize
Hatta size nasıl yaptığımı göstereyim.
Televizyonu yenilemek istersin.
Bakın.
Kendini
Burada sizle konuşuyordum bir yandan da. Siliyorum. Bak.
Televizyonlar bu tarafta.
Aslında bu kadar hızlı olmadı. Çok uğraştım.
Açıldığında açacaksın. Çipsini alacaksın. Ayaklarını uzatacaksın. Ses sisteminde bağladı mı?
Bitti.
Şeyi bulursun. İhtiyaçlarını çok iyi bilen uzmanlığı.
Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.